Taramalarımda sürekli hipertansiyonla ilgili araştırmalar ve açıklamalar buluyorum. İnternet her türlü şeye açık. Benim sorunum hipotansiyon ile ilgili. Holter sonuçlarında 8.4 ile 7.11 arasında değişiyordu. Bir yıl içerisinde biraz yükselme ve normal değerlere ulaşma kaydettim. Şeker yüklemesi yapıldı. Normal değerler bulundu. Fakat el ayak terlemesi, yavaş metabolizma, ani terlemelerim var. Bana yaşım gereği ilaç verilmemişti. Bu konuda bilgi almak istiyorum. Efendim tabii bu hanımefendide daha çoklukla şekere doğru bir araştırma yapılmış. Anlaşılan birazcık kilo problemi var. Metabolik sendrom dediğimiz yağlarla, şekerle ilgili başlangıç aşamasında sıkıntılar var. Ve burada tabii tansiyonun da rolü var. Genellikle ama bahsettiği üzere yüksek tansiyonla seyreder metabolik sendromda ve kilonun da direkt tansiyonu tetikleyici etkisi var. Düşük tansiyon ise aslında bir hastalık olarak düşünmemek lazım. Bizim şok gibi, kalp yetmezliği gibi ciddi dramatik hastalıklarla birlikte maalesef dramatik tansiyon düşüşleri gördüğümüz hastalarımız, yoğun bakıma aldığımız hastalarımız olur. Ama genellikle tansiyon vücudun sıvı tuz dengesini ayarlamasıdır ve bunu damar büzüşmesiyle, adrenerjik, sempatik, parasempatik dengeyle, yani hormon dengesiyle, sinir dengesiyle sağladığı için vücudumuz genellikle de herhangi bir farkına varmadan pozisyon değişse de, ihtiyaç değişse de yatar, ayakta, her pozisyonda sabitlemeye çalışır vücudumuz ve kalbimiz. Kalp kasılacak, damar buna karşı direnç gösterecek. Tansiyon bu demek. Tansiyonun düşmesi demek ya kalbin kasılmasında ya damarın kasılmasında bir sıkıntı var demek. Tansiyon düştüğü zaman, hele hele bariz düştüğü zaman dışarıya bir kan sızması, kanama gibi, hemorajik şok gibi ya da ağrıya bağlı bir vazovagal senkop, şok gibi ya da ilaca bağlı damarın aşırı genişlediği, tansiyonu düşürecek, sıvı kaybına sebep olacak bir şeylerin olması lazım. Yani tansiyon düşüklüğü ciddi hastalıklardaki bir belirti. Tek başına bir hastalık değil. Ve tansiyon düşüklüğünde halsizlik, yorgunluk, baş dönmesi birçok şey olabiliyor ama tek başına ve uzun soluklu bir tansiyon düşüklüğü şeklinde bir hastalık tanımlanmamış. Tansiyonu artırmak zorunda kalacaksak ne yapabiliriz? En başta tuz artırabiliriz. Ya da serumla damar hacmini artırmak için tuzlu su serum izotonik verebiliriz. Ya da bizim gerçekten düşük olduğunu düşündüğümüz ve şoka giden hastalarımızda damarın kasılmasını sağlayacak tarzda ciddi ilaçlarımız yoğun bakımda ancak verilebilir. Bunun dışında dışarıda hap olarak tansiyonu artırmak üzere vereceğimiz bir ilaç yok.
Hastalarımıza tansiyon düşüklüğü dolayısıyla şikayeti olduğunu gördüğümüz, özellikle genç kızlarda görüyoruz bunları. Kişilere birazcık tuz artırmak dışında çok tavsiyemiz olmuyor. Burada tansiyonu düşüren faktör varsa onların azaltılması. Özellikle bizim kalp yetmezliği hastalarımızda çok ilaç kullanıyoruz. Çok ağır ilaçlar kullanıyoruz. Ve bunlar tansiyonu, kalbi maalesef bayağı bir baskılıyor, düşürüyor, azaltıyor. Ve bu da baş dönmesi gibi şikayetlere sebep oluyor. Bunları azaltmak için ilaçları azaltmak gerekiyor. En başta nefes darlığını azaltsın diye verdiğimiz idrar söktürücüler. Damar içindeki hacmi azalttığı için, idrarla attığı için suyu, tuzu daha çok bunlara bağlı, ortostatik pozisyona bağlı. Yani normalde ayağa kalktığımızda biz sıkıntı hissetmeyiz ama kalp hastaları hisseder. Bu sıkıntıyı azaltacak idrar söktürücü ilacın azaltılması gibi ilaçların, zarar veren ilaçların azaltılması gerekir. Ama sağlıklı bir insanda tansiyon düşüklüğü diye bir hastalık olmaz.